Merhaba arkadaşlar. Bir arıcılık videosunda da sizlerle beraberiz bugün. Arılığa geldim. Birkaç arkadaşla daha konuştum, özellikle Bursa, Aydın, Çankırı vesaire. Özellikle Karaçalı ve o kadar yağmurdan sonra Karaçalı ve ıhlamuru bile görmeden, çiçeği görmeden direkt Çankırı'ya kaçanlar varmış. Bizim tabi haberimiz sonradan oldu. Yani bu sene baldan, o kadar yağmurdan sonra baldan umudu kesip öyle bir nem var, öyle bir nem var ki sıcak bir yandan, ancak daha arı yeni yeni meraya çalışıyor ama tarlacısı oturmamış, yani dışarıdan getirecek gücü yok. Artı kovanlar full, full yavru, duvar çerçeveleri bile yerinde değil. Full yavruya gitmiş. Neden? Çünkü meradan yoğun bir nektar akımı gelmediği için ana arının yumurtlama alanını kısaltamamış, yani kısıtlayamamış. Dolayısıyla ne bal depolayabilmiş ne sırlayabilmiş. Kafkas'ından Belfast'ına kadar, Karniyum'una kadar bütün arılar aynı. Ve bugün arılığa geldim. Şimdi önümüzde birkaç seçenek var. Arıları bölmek, işte 10 çerçeveye ulaşan arıları birbirine katlamak ya da daha önce Mürşit Hocam'la da yaptığımız gibi bütün ballı çerçeveleri ya da yarım ballı çerçeveleri üst üste koyup, hani şu Dadant kovanda işte 14 kat 15 katlı sizin de gördüğünüz gibi, yurt dışında arıcıların yaptığı gibi o şekilde çeşitli seçenekler var ama yani bilmiyorum, bu iş nasıl kısmet işi. Ben diyorum bala devam edeyim. O yüzden katta olan koloninin kuluçkalığını biraz daha yarım kabarmışlarla beraber yayıp onu öyle düzenlemeyi planlıyorum. Diğer iki tane 10 çerçeveli yavrulu arının da arıyı da üst üste koyup birleştirip bir tanesinin ana arısını kenara yedeklemeyi, yani bir nevi bölme yapmak gibi, diğer kovana da birleştirmek gibi, yani bizim kestaneye gitmeden önce rutin yaptığımız işlerden biri. Yani seçenek olarak bütün arıları bölüp seneye çalışmak. Şimdi bu bir alternatif ama bu her sene böyle mi yapacağız yani hiç bal yemeyecek miyiz? O yüzden iki kovanı bala çalıştırıp diğerini böleyim, bakayım ne olacak. Ballı polenli buna polen keki vermiştik. Arılar yumulmuş, devam ediyor. Zaten Bakalım ne yapacağız? Kıtlık öyle bir had safhada ki arı hala suya çalışıyor. Ve dışarıda bir şey bulamadığı için ve kovana giren polen yok. Dışarıda çiçek var ama polen yok. Kovana polen girmiyor. Ve buna göre bir ayarlama yapacağım. Özellikle Bursa'daki arıcı arkadaşlar, onlar da aynısını söylüyor. Biz iki kat üst üste koyarak, yani 10 çerçeveleri üst üste koyarak birleştirme yapıp şansımızı deniyoruz diye. Kaldı ki arı full 10 çerçeve yavruyken ve içeride yarım kabarmış dahi olsa kabartılacak petek varken mutlaka ilave bir besleme gerekiyor ki mumu kabarsın. Yani dışarıdan bir şey gelmedikten sonra karnını mı doyursun? Yarım kabarmış dahi olsa mumu mu düzelsin, mumu mu kabarsın? O yüzden burada da beslemenin kıvamı önemli. 1'e 4 mi yapacağım, 1'e 5 mi yapacağım, 1'e 8 mi yapacağım? Kaldı ki eğer bu arıları beslemezsek, ben polenli kekli ya da polen köftesiyle besledim ama arının sıvı alacağı bir şey yok. Yani nasıl diyeyim, az bir dişinin kovuğunu doldurup meraya gidip meradan bal getirip onu kovana taşıyabileceği bir, kovandan ayrılabileceği bir mazotu yok. Bir gıdası yok. Yani kovandan ayrılacak bir mazotu yok. O yüzden buna da normalde diğer yıllarda, nektar gelen yıllarda sadece su beslemesiyle cevap veriyorduk. Suyla birlikte içerideki bir önceki dönemden getirdiği gıdayı sulandırıp onunla birlikte dışarıya çıkıyordu ve yavru bakımına devam ediyordu. Artanı da herhangi bir şurup beslemesi veya şeker beslemesi vermediğimiz için artırabiliyordu. Ve dolayısıyla bunlara ufak ufak bir beslemeye başlayacağım. Sulu bir besleme, çok sulu bir besleme hatta. Ve bu yüzden katları indireceğim. Yani yarım ballıklar bu sene iş yapmadı. Yapmıyor daha doğrusu. Çünkü yarım ballıklarda en ufak bir ıslaklık yok. Ve arıyı bu şekilde Eylül ayına ulaştırmamız lazım ki arı pürene tarlacı bulup çalışabilsin. Yani en azından önümüzde bir püren şansımız var. Eğer Ağustos ayı yağmurlu geçerse. Ağustos ayı yağmurlu geçmezse en azından arıyı herhangi bir bal gelmese bile tarlacısı kuvvetliyken o esnada ya bölelim ya da bölüp tekrar yavru attırıp varroa mücadelesi yapıp kışa hazırlayalım.
Ya da arıyı olduğu gibi kışa hazırlayalım. Tabii o yüzden şu anda arının verim payını değil, arının yaşam payını veriyoruz. Arının yaşam payını vererek onu yaşatmamız lazım. Eylül'e kadar ulaştırmamız lazım. Bu esnada mera dönerse, bize bal getirirse ya nasip ya kısmet diyeceğiz. Ve meteorolojiye baktım. Meteoroloji full sıcaklıkların daha da artacağını gösteriyor ve şu anda 6 ayla 6 ay, 9 ay, 12 aylık kıtlık haritalarına göre bir hafif kurak ve kurak iklime doğru gidiyoruz. O yüzden Ağustos ayının 15'inden sonra gelen kurak iklim şu anda Temmuz başından itibaren yaklaşık 15 gündür sürmekte. 2 gün yağmur yağdı ama mera kurumaya döndü ve kurumasa bile bu sıcaklıklar özellikle de rüzgar olduğu dönemde, yoğun rüzgar olduğu dönemde poleni kurutuyor ve rüzgarla birlikte özellikle de bitkilerin öz suyunu kurutuyor. Yani öz suyunu tabandan, zeminden yukarı çıkmıyor. Basınç oluşmuyor yani yukarıya doğru herhangi bir öz suyunu çıkartamıyor. Bakalım.